Düzeltir ama ahlakın düzelmesi lazım. Haram yolunun kapanması lazım. Haram dibine kadar açık ve teşvik ediliyor. Şimdi o caddelerde görüyorsunuz, mikrofon tutuyor. Ağza gelmez, insan söylerken utanacağı şeyleri gayet rahatlıkla konuşturuyorlar. Millet onu dinliyor, çocuk onu dinliyor, genç onu dinliyor. Hani bir RTÜK vardı, bir bilmem ne vardı, ahlak zabıtası vardı. Bunlar ne iş görüyorlar? Ne iş görüyorlar? O mikrofonu tutanı gel bakayım, sen necisin? Gazeteci misin? Hayır. Necisin? Niye millete bu neşriyatı yapıyorsun? Kimsin? Ermeni misin? Dürzi misin? Kafir misin? Müslüman? Neyin nesisin sen? Nasıl neşriyat yapıyorsun?